Merhabalar ve sevgiler sevgili terazi burçları. Bu videomuzda 1 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerini konuşacağız ve tabii ki söz verdiğim gibi 27 Şubat Başak Dolunay'ının da etkisi altında olduğumuz için bu dolunaydan sizin burcunuz ne şekilde etkilenecek bunlardan da bahsedeceğim. Bu dolunayı siz daha çok 6. ev ve 12. ev konusunda yaşıyorsunuz. Yani sağlık, rutin hayat, çalışma hayatı, hizmet verme şekli ya da hatta bazı terazi burçları için evcil hayvanlarıyla alakalı gündemler. Yani bunlarla ilgili kararlar alacağınız. Yine demiştim bir önceki videomda da çok böyle çalışmaya başladığınız bir dönem geçiriyorsunuz. Evet, çalışırken çok iyicil, destekleyici etkiler alıyorsunuz. Çünkü Venüs ve Güneş de Balık burcuna geçtiği için burada çok çalıştığınız, temponuzun arttığı, mesainizin arttığı, belki böyle biraz belirsiz saatlerde çalışmanızın arttığı bir dönem. Ama aynı zamanda çalışırken de iş arkadaşlarınızla böyle hani güzel, hoş sohbetli zamanlar da geçirdiğiniz bir dönem. Bir kısım terazi burçları dediğim gibi bu dolunayda sağlıkla ilgili kararlar alacak. Bir kısım terazi burçları iş arkadaşları çalışma şartıyla alakalı düzenlemeler ve kararlar alacak. Daha doğrusu yaşayacak bu gündemi. Bir kısım da yine ilişkilerle ilgili kararlar alacak. Sizin de aslında daha çok ilişkiler, eğer ilişki, yani ben evliyim, ilişki falan öyle bir gündemim yok diyen bir terazi burcuysanız çocuklarınız üzerinden, çocuklarınızla alakalı kararlar alacağınız, ondan sonra ama olumlu şeyler yaşayacağınız bir döneme, bir haftaya giriş yapıyoruz. Yine burada Dolunay haritasında Jüpiter'in düğümleri olan güzel açısı vardı. Burada bir kısım terazi burçları eğitimle alakalı, yakın çevreyle alakalı, seyahatle alakalı, hukuk, dava konularıyla alakalı önemli, güzel, tatmin edici gelişmeler yaşayabilirken bir kısımda seyahat dediğim gibi basın, yayın, medya, işte kendini göstermek, göz önünde olmak ya da eğitim vermek, eğitim almak, bu tarz konularla ilgili de gündemler yaşayabilirsiniz. Çok böyle kendinizi göstermekle alakalı gündemleriniz var. Bakın yani şimdi belki çalışan bir terazi burcusunuz, iş yerinizde görünür oluyorsunuz. Belki bir eğitim alıyorsunuz. Bu eğitimde artık başarılı oldunuz ve siz de artık eğitim verir ya da danışmanlık verir hale geldiniz. Bu konuda gündemler yaşıyorsunuz ve bu konuda çok da görünür oluyorsunuz. Yani o terazi burcunu bu kova burcu stelyumu desteklediği için sizin aldığınız sorumluluklar sizi hani size kendinizi iyi hissettiren sorumluluklardı aslında. Şimdi yine tabii ki Satürn'ün Uranüs'te kare açısı var. Burada bir parayla alakalı zorlanmalar ama daha çok dışarıdan gelen para ya da borç ya da işte eşin harcaması, sosyal işte böyle internetten harcamalar, bu tarz konularda biraz böyle zorlanmalar yaşayabilirsiniz, yaşamış olabilirsiniz. Bütün bir yıl ya da Çocuklara para harcamak. Hani çocuklar mesela işte çocuğunuz var, okutmak istiyorsunuz falan. Ondan sonra artık bilmiyorum gündem <laughs> neyse, tabii ki genel konuşuyoruz. Hani onlarla ilgili biraz zorlanıyorsunuz gibi para konusunda. Yani borç ödemek, işte ya da miras, mirası almak, hak etmek, tazminat, bu tarz konularda biraz zorlanmalar ve çok çalıştıran durumların içine doğru girmiş olabilirsiniz. Şimdi haftanın genel etkilerine bakacak olursak haftaya Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Yani sizin burcunuzda. Gündemde ne var? İlişkiler var, kendiniz var. Belki haftanın böyle ilk günü işte imaj değiştirmek, kuaföre gitmek, bakım yaptırmak, şöyle bireysel olarak kendimi iyi hissetmek istiyorum dediğiniz bir gün geçirebilirsiniz. 2 Mart'ta da gecesi Ay Akrep burcuna geçiyor. 5 Mart'a kadar Ay Akrep burcunda olacak. Dolayısıyla burada para, yine gündemde para var. Parayla ilgili ani harcamalara dikkat dikkat demek istiyorum. Böyle ani ufak tefek rutin hayat içerisinde paralar harcayabilirsiniz de bir yandan da haritanızın konumuna göre tabii ki ufak ufak elinize paralar da geçebilir arkadaşlar. Onun dışında 5 Mart'ta ayın Yay burcuna geçmesiyle beraber yine böyle ufak ufak seyahat planları, işte gezme, görme, kardeşler, yakın çevreyle kurulan iletişimler ya da böyle bir eğitim alma, bir şeyleri öğrenme, bilgi aktarma, bilgi alma gibi konular gündeme gelebilir. 2 Mart'ta çok güzel iki tane açı keskinleşiyor. Ayın Jüpiter'le üçgen açısı var. Ve yine aynı 2 Mart'ta Merkür'ün düğümleri olan güzel açısı var. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Şimdi siz bu etkiyi nereden alıyorsunuz? Tam da bireysel olarak kendi evinizden alıyorsunuz. Yani terazi burcundan alıyorsunuz, kova burcundan. Yani burada yine hayalleriniz için, idealleriniz için, ilişkiniz için, çocuklarınız için dualar, dilekler dilemek için çok olumlu bir gün. Aynı zamanda Merkür'ün de düğümlere kare olması, belki bir eğitim alıyorsunuz, belki bir yayın yapıyorsunuz, belki bir yazı yazıyorsunuz. Bu konularda da çok destekleyici etkiler altındasınız arkadaşlar. Yani kendinizi gösterme, çocuklarla ilgili mevzular, aşk, flört, eğlence, hobiler, yeni hobiler edinmek. Yani belki öyle bir hafta ki bir hobi edindiniz bu dolunay etkisiyle beraber. Bu hobi aslında ileride çok böyle işinize yarayacak. Yani sizi büyütecek. Belki size para kazandıracak bir hobi bile olabilir. Ama siz buna nasıl başlıyorsunuz? Eğlence amaçlı, hobi amaçlı başlıyorsunuz gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir etki söz konusu. Dolayısıyla bu hafta yeni girişimler, yeni başlangıçlar için çok güzel bir hafta. Lütfen bu haftayı eğer varsa kafanızda planlar, ya ben şu eğitime gitmek istiyordum ya da ben şuna başlamak istiyordum ya da ben çocuğumu işte şu kursa yazdıracaktım falan. Bunları işte artık başlatmak için çok güzel. Çok çok güzel. Yine bu haftanın önemli etkisi Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber burada biraz maddi krizler konusunda rahatlatacak sizi. Çünkü Mars Boğa'daydı, 8. evdeydi. Eşiniz belki çok para harcadı, kredi kartı borcunuz falan çok böyle arttı.
Para ödemekte, borç ödemekte zorlandınız, krizler yaşadınız, belki sağlıkla alakalı. Artık bu etki gidiyor. Mars İkizler Burcu'na geçecek 9. evinizde daha çok seyahat planları, yurt dışı planları, işte hukuk dava, eğitimle alakalı planlarda işlevsellik gösterecek Mars. Mars'ın İkizler Burcu'ndaki burçlara olan etkisinin videosunu ayrıyetten çekeceğim. Lütfen onu da izleyin. Çok önemli, biliyorsunuz ki Mars aksiyon alma becerimizdir yani. Evet, sonrasında 5 Mart'ta Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu vardı. Bu da bakın Merkür iletişim demek, Jüpiter yine dışarılar, uzaklar, hukuk, dava demek. Kova burcu özgürlük demek, sosyal medya, internet demek. Dolayısıyla burada dedim ya, kendinizi göstermek, eğitim almak, eğitim vermek, sosyal medya, internetten iş yapmak ya da ithalat, ihracat yapmak, yazmak, bu tarz konularda çok destekleniyorsunuz. Bakın kendinizi çok iyi ifade ediyorsunuz, kendinizi çok iyi aktarıyorsunuz. Karşınıza gelen insanlar bir şekilde size iyi geliyor, size güzel fikirler veriyor. Bunu değerlendirin. Güzel bir hafta bence. Sizin için de inşallah daha da güzel olsun diyorum. Ve bu videomda bu kadardı. Sevgiler diliyorum arkadaşlar.